Kooperatiflerde ek ödeme yükleminin miktarı ve oranı var mıdır?
Kanunun 31. maddesine göre ek ödeme yüklemi sınırlı ya da sınırsız olabilmektedir. Uygulamada ek ödeme yükleminde sınırsız sorumluluk haline pek rastlanılmamakta ise de bu sorumluluk halinin kanunun 23. maddesindeki eşitlik ilkesine aykırı olduğu kanaatindeyim. Ek ödemelerdeki sınırlı sorumluluk ise belirli bir miktarla sınırlı olabileceği gibi kooperatifinle ortak arasındaki iş hacmiyle orantılı olarak sınırlı veya paylarla orantılı olarak sınırlı olmak üzere 3 halde kabul edilmiştir. Ek ödeme yüklemine yapı kooperatiflerinde rastlanıldığı görülmemektedir. Şahsen ben bakanlıktaki denetim sırasında da böyle bir duruma rastlamadım.